Evet, şimdi dünyanın en büyük 36. devletiyiz. Şuradan. Üstümüzde Suudi Arabistan, bir altımızda da Finlandiya var. 36.lık şu anlık iyi gibi. Birinci Amerika Birleşik Devletleri şöyle görebilirsiniz zaten. Evet. Bu arada yanlışlıkla az önce kaydı durdurdum. Bayağı büyük bir topraklarımız var. İlk hedefim şurası. Doğu Timor. Burayı aldıktan sonra birazcık gelişeceğim. Sonrasında Endonezya, Malezya, Filipinler falan. Böyle düşünüyorum. Teknoloji puanlarımızı şöyle hızlıca verelim. Nüfus artışı, birazcık ekonomi büyümesi. Bayağı bir vereceğim hatta. Yönetim, ordu bakımı ve araştırmaya verelim biraz da. Tamam. Şimdi şuradan biraz vergileri arttır. Malları kıs. Yatırımları kıs. Bunlar zaten bildiğiniz şeyler. Şöyle büyük bir coğrafyadayım. Coğrafyadayız diyelim hatta. Evet. Şimdilik ne yapacağım? Para biriktireceğim biraz. Endonezya bizimle ilişki geliştirmiş. Tamam, biz de onunla geliştirelim. Buradaki büyük devletlerle ilişkimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bu arada dışarıdan araba sesi gelirse kusura bakmayın. Çok sıcak ev. <laughs> Ben de pencere açık şu an video çekiyorum. Evet, 72 eyaletimiz varmış. Endonezya ile ilişkilerimiz artsın. Hatta onlarla müttefik falan da olmak istiyorum ben. Çünkü Endonezya şu an 5. bir devlet. Yani bayağı iyi bu bizim için. Şimdi ne yapacağız? Topraklarımızın neresinde ne var? Hiçbir fikrim yok. Şöyle mesela limanlarımız nerede bizim? Liman yok mu bizim burada? Evet, limanımız yok. Gayet iyi. Şimdi liman falan inşa edelim. Liman niye yok lan burada? Ha, şuradan falan. Okey. Şuraya bir liman yapalım. Buraya bir liman yapalım mesela. Şuradan bir liman. Başka neresi? Burası mesela. Buradan bir liman. Şuradan bir liman yapamıyoruz. Hemen şöyle yapalım. Liman. Buradan bir liman. Şuradan bir liman. Bayağı hiçbir şeyimiz yokmuş lan bizim topraklarımızda. Hiçbir şey yok. Bir de şuraya liman yapalım. Şöyle, okey. Liman bizim için çok önemli arkadaşlar şu an yani. En önemli şeylerden biri çünkü yanımızda hiçbir devlet yok. Şimdi mesela şuradan hızlıca şuraya atölyeler açalım.
Atölye. Atölye. Kütüphane. Yapalım arkadaşlar bunları. Başkentimizi de birazcık geliştirelim. Nerede? Burası da yani bir başkent için pek iyi bir yer değil sanki. Ha? Ne diyorsunuz? Ya bence pek iyi yer değil. Şimdi bir cephanelik, bir çiftlik yapalım. Bir atölye, bir kütüphane. Okey, şimdilik bu kadar yaptık. Birazcık para biriktirelim ve Doğu Timor'a. Lan bir yapamadım ya. Hı, yaptım. <sighs> O zaman ne yapıyoruz abicim? Mallarımıza yatırım yapıyoruz. Şuradan yatırımları biraz kıs, vergi arttıralım. Veya kalsın vergiler aynı. Yani pek de şey olmaz. Bir şey değişmez. Kaydedilsin. Şöyle bir hızlıca nüfus yatırımı yapalım. Şu an nüfusumuz ne? 559.000. Az. Çok az. Arkadaşlar ben istiyorsanız burada videoyu durdurayım. Yani biraz nüfusumuz artsın. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi şöyle bir dakika. Şöyle gördüğünüz üzere 626.000 nüfusa kadar çıkarttım. Şöyle bir dakika. Evet, gördüğünüz üzere 626.000 ekonomi diyorum, nüfusa kadar getirdim. Şimdi malları şöyle hemen şey yapalım, yatırımları. Şimdi yapmamız bayağı bir sıralamada geriye düştük. O yüzden fetih de yapmamız lazım. Ama ilk önce şöyle birazcık asker basalım. Sadece deniz kıyılarında çok fazla askerimiz olduğunu fark ettim. Şimdi hızlıca şuraya doğru bir hareket edin abi siz. Dur sen gitme oraya. Direkt şöyle. Bir yapamadım ya. Hah, sen git oraya. Sen git. Sen şuraya doğru git. Evet. Sen de git oraya doğru. Birleşin orada. 9000'lik bir asker. Herhalde yeterli olur abi Doğu Timur gibi bir devlete. Singapur'la dostlarmış. Singapur buna bayağı sinirlenebilir. Denize bir çıkalım hızlıca. İki eyalet değiller. Bir eyaletler. Tek eyalet.
Şuradan hızlı bir şekilde savaş ilanı ettim. Şuraya doğru haydi bakalım. 9000 asker yeterli olur herhalde ya. Yani olmazsa diye ben şuralarda bir asker ve yeterli oldu zaten. Hemen barış müzakereleriyle bütün topraklarını elimize geçirelim. Şimdi denize. Şöyle hızlıca. Evet. Askerlerimizi bir hemen dağıtalım orduyu. Para lazım. Hızlıca şuradan asimilasyon işlemlerini de başlatalım. Endonezya ile aramız nasıl? Gayet güzel. Biraz daha iyileştirelim. Kimleri sevmiyormuş bu? Çin'i hiç sevmiyormuş. Türkiye'yi sevmiyormuş. Kamboçya'yı sevmiyormuş. Okey. Kamboçya'yı biz bir sövelim. O zaman. Küfür edelim. Güzel. Küfür edip güzel diyoruz abi. Öyle işte. Biz böyle bir devletiz. Burası mesela hangi devlet? Solomon Adaları. İki eyalet. Bir de şurası var sanırım. Evet, burası ve burası. Burası neresi? Vanuatu. Doğru okudum herhalde. Okey. Sonrasındaki hedeflerimiz ise şuradaki minik adacıkları alacağım. Ve orayı da mavi mor karışımı bir renk yapmayı hedefliyoruz. Birazcık paramız artsın. Bir teknolojiye yatırım, araştırma, yatırımı gerçekleştirelim. Paramız eksiden eksiye düşene kadar. Şimdi nüfus artışı, araştırma falan. Ben ordu bakımına vereceğim çünkü gördünüz az önce birkaç bin askerle bile çok kötü oldu. Olduk daha doğrusu. Şimdi birazcık paramız artsın. Hızlıca kayıt ediliyormuş. Okey. Bekleyelim. Şimdi bir dünyaya bakalım biz de o sırada. Evet, Türkiye-İran Savaşı, Fransa-Almanya Savaşı. Geçen videolar... Aa, ne bu? Ukrayna şuralara dalmış. Rusya ile mi savaşmışlar? Evet, dediğim savaşların hepsi gerçekleşmiş diğer videolardaki. Şöyle Almanya, Fransa, Türkiye, İran. Şu an İran mı Türkiye mi önde? Romanya'da. Romanya'da bu arada hep Yunanistan'a saldırıyor. Başka birbirine çok fazla saldıran bir devlet Rusya, Çin var. Şu an saldırmamışlar fakat. Mikronezya Federal Devletleri'ni gözüme kestirdim. Orayı da alacağım. Haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim size. Evet. Dünya birbirine kızgın. Dünya birbirini sevmiyor. Kimse birbirini sevmiyor. Biz bir teknolojiye falan baksak mı? Aa, teknoloji şeyine falan filan. Veya İşsizliğimiz 96 mı? Oha ama abi şimdi yani neden 96 işsizliğimiz? Neyse. Bir yatırım yapalım hızlıca mesela şuraya. Nasıl oluyordu? Bu mu? Evet, alttaki. Şuraya yatırımlarımızı bir gerçekleştirelim arkadaşlar. Ne oluyor lan? Oy! Şimşek. <laughs> Duymuşsunuzdur belki arkadaşlar. Ben bayağı fazla duydum. Siz de belki duymuşsunuzdur da. Yağmur falan mı yağıyor dışarıda? Hiçbir fikrim yok. Şuralarda mesela bir festival yapalım. Bizim başkentimizde. Canberra'da bir festival yapalım. Cephanelik yapalım. Alice Springs'te bir gözetleme kulesi yapamıyoruz. Hemen hızlıca paramız bir iyice. Medeniyetimiz bilimde altın çağlarını yaşıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Avustralya'nın başına biz geldik. Medeniyet geldi ülkeye arkadaşlar. Medeniyet. Bilim geldi ülkeye. Bilim bilim. Bakın. Çok kötüyüz lan. <laughs> Harbiden biraz kötüyüz ama yani hedeflerimiz tabii ki de birincilik. Ki birinci bile şu an zaten 0.63. Yani bizim durumumuz iyi aslında. Kötü değiliz ya. Oğlum ne oluyor lan? Kıyamet mi kopuyor? Bu ne böyle? <laughs> Belki duyuyorsunuzdur. Festivalimiz bitmiş. Biraz daha tur atlayalım. Ne oldu? Şimdi ben nerede benim? Aa, <laughs> burada. Yetiştir. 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 Şimdi şuradaki adalara saldıracağım. 8000'lik bir ordu. Yeni Gine falan var burada. Boş verin orayı. Evet. Ne demiştik? Burası iki eyalet mi ya? Vanuatu. Tek eyalet. Tamam, saldıralım abicim o zaman. Vanuatu. Savaş ilanı et. Hızlıca aldık. Gayet güzel. Şöyle hop. Başka ne var? Şurası var. Yeni Kaledonya. Okey. Abicim. Korkutuyorsunuz bak beni. Vallahi hiç iyi değil. Tuvalu ile araları iyiymiş. Fiji ile savaştalarmış. Hızlıca sizi de alalım. Gayet güzel. Şu adalardaki gücümüz iyice artsın istiyorum. Şuradaki adaların hepsi mora dönmeli abi.